Bugün Doktor X sahnesinde çok değerli hocalarımızı, doktorları ağırlıyoruz. Ancak sahnemiz mesleği doktorluk olmayan ama hayatta karşısına çıkan yollar sebebiyle nadir hastalıklar konusunda neredeyse bir doktor kadar bilgi sahibi olmuş konuklara da ev sahipliği yapıyor. Kendisi bir grafiker, bir tiyatro oyuncusu. Anıl ve Arda'nın annesi. Anıl'la serebral palsiyi altı yıl içinde yenmiş, Arda ile hayatlarına giren ultra nadir hastalık sistinozizle yaşamayı, yaşatmayı öğrenmiş, bunu da başkalarına öğretmeye çalışan bir gönüllü. Sistinozis Hastaları Derneği Başkanı, Nadir Hastalıklar Ağı kurucu üyesi aynı zamanda bir nadir anne anlayacağınız. Gülnur Gökmen'i dinleyeceğiz birazdan. Konuşmasının başlığı Bir Nadir Anne Hikayesi olacak. Lütfen kocaman alkışlar Gülnur Hanım için.
Merhaba. Ee, öncelikle nadir hastalıkların farkındalığı için gerçekleşen bu organizasyonda emeği geçen e, ekibe, organizasyon ekibine çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de bir nadir anne hikayesi anlatacağım bugün size. Evet, neden ben? Hayatınızın bir döneminde bir ya da birkaç defa kendinize bu soruyu sormuş olabilirsiniz. Neden ben? Ben de bu soruyu iki defa hayatımda kendime sordum. Neden ben? Neden benim bebeğim? Neden benim çocuklarım? Bu sorunun cevabını almak uzun yıllarımı aldı. Çok emek verdim. Ee, bu emek tamamen sevgi, e, tamamen emek isteyen bir şeydi. Ee, sorunun cevabını yıllar içinde aldım. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Anne. Bugün ben anne kimliğimle buradayım. Ee, salonda on kişiye anne tanımını sorsanız on ayrı tanımla karşınıza gelir ama bunların çoğu zaten duygusal hislerdir. Ee, Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünde anne kelimesinin anlamı doğuran kadın, ana, valide olarak geçiyordu ama Ekşi Sözlük'teki bir yorum benim çok hoşuma gitti. Orada şeyi söylüyor, e, hiçbir beklentisi olmadan çiğ börek yapabilen tek insan. Aslında oradaki hiçbir beklentisi olmaya, olmadan e, iki kelimesi galiba en güzel tanım. Anne hiçbir beklentisi olmayandır. Koşulsuz sevgi. <laughs> Ee, annelik e, serüveninde ilk yola çıkan e, anne adaylarına dikkat ettiyseniz eğer, e, hep ilk dilekleri sağlıklı olsundur. Ben de bu serüveni iki defa yaşadım ve hep ilk dileğim e, sağlıklı olsunlardı ama olmadı. E, ilk oğlum e, Anıl'la e, ilk anneliğimi yaşadım ve Anıl iki yaşındayken serebral palsi tanısı aldı. E, serebral palsinin çok hafif bir formuydu. E, sol kolunda ve sol bacağındaki e, kaslarındaki güçsüzlükler ve kısalmalar nedeniyle biz altı yıl fizik tedaviler, afolar, pafolar, yürüme cihazları ve yirmi dakikalık bir operasyonla serebral palsinin arkasından el sallayarak hayatımızdan uğurladık. İkinci anneliğim Anıl Berk'le oldu. Anıl, pardon Arda, Arda'yla oldu. Arda yedi aylıkken ultra nadir bir hastalık olan sistinozis tanısı aldı. Sistinozis nedir? Kronik metabolik, ailevi geçişli bir hastalık, tam tedavisi olmayan bir hastalık. Sistin kristali adı verilen bir maddenin dokularda ve hücrelerde birikmesiyle birlikte çoklu organ yetmezliğine neden olabilen bir hastalık. Biz şanslıydık, erken tanı alabildik. Böbreklerde tutulum başladığı noktada tanıyı aldık. Bu nadir hastalıklar için güçtür aslında erken tanıyı alabilmek. Çünkü e, işte çok su içme, sık idrara çıkma, çok kusma gibi belirtiler birçok hastalıklarla benzer özellikler taşıdığı için farklı hastalıklarla da e, benzediği için başka hastalıklarla da zaman kaybedilebiliyor. Biz şanslıydık, iyi bir doktorla çıktık yola. Esra Hocam hayatımıza girdi. E, nadir bir hastalığı tanımlamak da hekim açısından şöyle benzetiyorum. E, okyanusun içinde derin sulara dalıp oradan o siyah inci tanesini bulmaya benziyor. Zor bir yolculuk. Dolayısıyla e, nadir hastalığı tanımlayabilen, sahip çıkan doktorlarımıza da müteşekkiriz. Ben bu arada slaytları değiştirmeyi unutuyorum, kaptırdım kendimi, duygusal oldu. <laughs> Ee, biz e, Esra Hocam'la Arda'yı birlikte büyütüyoruz. Doktorla iletişiminiz nadir hastalıklarda çok önemli. Çünkü sizin komşunuz, arkadaşınız, yakınınız bu hastalıkları daha önce hiç duymadığınız için etrafınızda böyle insanları göremezsiniz, tecrübe edinemezsiniz. Nadir hastalıkla yaşamak karanlık bir yolda yürümeye benziyor o yüzden. Önünüzdeki çukurları, taşları görmediğiniz için düşüp dizlerinizi kanatabilirsiniz, ellerinizi parçalayabilirsiniz. Bu noktada size güvenli yol haritasını çizecek olan kişi hekiminizdir. Ve bunun yanında bu yolu daha önce kat etmiş, tecrübe edinmiş ailelerdir.
Ee, ben doktor konusunda her ne kadar şanslıysam bu yolu kat etmiş aileleri bulma konusunda bir o kadar şanssızdım. Ee, çünkü Türkiye'de bununla ilgili bir dernek, bir topluluk e, ve hasta dahi bulamadım. Hasta yakını dahi bulamadım. Avrupa'daki e, diğer hasta dernekleri, pardon hasta gruplarının içerisinde e, kendi coğrafyamın insanlarından buldum. İki isim beni çok heyecanlandırdı. Dedim ki işte bizim insanlarımız dedim. Aynı dili konuşup onlardan tecrübeler alacağım diye çok heyecanlandım. Ve sonra biz onlarla yollarımız kesiştikten sonra belki bizim gibi bizi arayan insanlar vardır diye bugün halen aktif olan sosyal medya üzerinde Sistinozis Ailesiyiz diye bir grup kurdum. Duyan geldi tabii, hasta ve yakınları. Tecrübelerimizi paylaştık. Ee, biz e, topluluk olarak en çok aile olmayı başardık o grup içerisinde ve büyük bir kaos vardı. Hastalık hakkında çok az bilgi vardı. Tedavileri bilmiyorduk. Ya yarım kalıyordu ya yanlış yapılıyordu. Dolayısıyla bizim önce hastalığı fark etmemiz gerekiyordu ki bu noktada dernekleşme yolunda beni biraz e, iteledi. iki bin on altı Mayıs ayında biz resmi olarak Sistinozis Hastaları Derneği'ni kurduk. Derneği kurduktan sonra ilk yapacağımız şey hasta ve yakınlarını hastalık hakkında bilgilendirmek ve tedavilere erişimin nasıl olacağını daha çok bilgiler vermekti. Bu noktada Türkiye'de konusunda en iyi uzmanlardan bir tanesi e, Rezan Hocam hep eli omuzumda oldu ve biz birlikte eğitim toplantılarına başladık. E, hastalık hakkında bilgiler verdik ama bu yetmiyordu. Bizim daha çok şeye ihtiyacımız vardı. Bu tip hastalıklarda hastalığın tanısını koyup ilacını verip hadi yaşama gönder gibi olmuyor. Keşke o dönemlerde bizim sosyal hizmet desteği de alabilme şansımız olsaydı. Psikolojik destekler alabilseydik. Çünkü nadir hastalıkla yaşamak bir ömür. Geçici, bir, geçici hastalıklar değil birçoğu genetik hastalıkların. Dolayısıyla biz e, bu eğitimleri alırken bir de erişkin hastaları, e, hastaların çocukluktan çıktıktan sonra uzman doktor bulmakta çok büyük sıkıntılar olduğunu gördük. Pimpon topu gibi. Çocuk doktoruna git, oradan geç e, erişkin doktora, erişkin doktor tekrar çocuk doktoruna göndersin. Bizim biraz bu yolları aşmamız gerekiyordu. E, sistinozisle savaşmıyoruz, hastalığımızla yaşamayı biliyoruz sloganıyla yola çıktık. Ve bu yolda e, eğitim toplantıları ve kamplar yapmaya başladık. Bu kampların içinde bize e, uzun, Gönüllü psikologlarımızdan destekler aldık. E, hem ailelere, eş zamanlı gençlere grup terapileri yaptık ve bu grup terapilerinin e, pozitif geri, geri dönüşlerini aynı anda yaşamaya başladık. E, çocuklarımızla, bunlar gençlerimizle olan, çocuklarımızla birlikte oyun terapileri yaptık. Onlar aynı masada aynı yemekleri yediler. E, kan bağı olmadığı halde işte benim gibi diye yanındaki arkadaşını kardeşi olarak kabul edip kucakladıklarını gördüğümde evet doğru bir şey yaptık dedim. Aslında en çok çocukların ihtiyacı varmış. Çünkü onlar her ne kadar görünmez engelli olsalar da sistinozis hastaları ama içlerinde farklılardı. Kendisi gibi olanları görünce e, kardeş kabul ettiler birbirlerini. Yetmedi. Uzun yıllar e, S T K olarak hak savunuculuğu yapan bir derneğiz. Birçok platformda bizimle aynı yolu, yolda yürüyen birçok e, nadir hasta derneğiyle yollarımız kesişti. Aslında ben yol arkadaşlarımı buldum ve biz e, dokuz Nadir Hasta Derneği Türkiye'de nadir hastalıklar ağını kurduk ve bugün hala hak, hak savunuculuğunu yapan aynı zamanda otoriteyle paydaş olarak yolumuza devam ediyoruz. Ee, neden ben sorusunu, tabii bu yıllar içinde yaşadıklarım, birçok hikayeye tanık oluşum, e, biraz umut verdim galiba. Kendimi orada bulmaya başladım. Şöyle başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum size. Bir akşam geç saatlerde bir telefon aldım. Ee, Antakya'da yaşayan genç bir hasta beni aradı. Bana dedi ki, abla ben pes ettim artık dedi. Ben yapamayacağım dedi. Ben yoruldum hastalıkla uğraşmaktan dedi. Ben genç, diğer gençler gibi değilim, bunun farkındayım ve iyi olmayacağım dedi. Pes ediyorum, nasıl olsa öleceğiz dedi. O kadar üzüldüm ki. Biz yaklaşık bir buçuk saat boyunca telefonda onunla hastalık hakkında konuştuk. Yaşam üzerine konuştuk. Ve ona dedim ki Amerika'da klinik çalışmalar başladı biliyor musun gen tedavisi üzerine. Umut var, ne olur vazgeçme dedim. Her an her şey olabilir dedim kapatırken. Ertesi gün WhatsApp e, durumunda her an her şey olabilir dedi. Bir umuttu o aslında. E, son olarak Mevlana diyor ki, e, baktığında her yer karanlık, karanlıksa bir kez daha bak, belki de ışık sensindir. Teşekkür ederim. Ve benim kahramanlarım.